Welcome, welcome.
Turist sandı bizi galiba. Bozma bozma. Yes, yes.
Where do you going?
Taksim.
Taksim. Ah, okay, okay, Taksim.
Taksim, yes. Biraz turist olmanın keyfini çıkaralım. Gezdik.
Do you love şiş kebap, Turkish lokum?
Ah, yeah, I like it. It's beautiful to eat. Yeah, schön, schön.
O Almanca oldu. <laughs> Hemen adam turist gezdirmenin gururuyla böyle do you like Turkish food falan diye sen adamla alay ediyorsun ya.
Alo. Alo Mahmut, ne haber? İyiyim oğlum ya, iyiyim ya. Ya Mahmut. Mahmut voleyi vurdum. He, iki turist kaptım. İstanbul turu yapacağız şimdi. Taksim dedi, okey dedim Mahmut.
Nereden gidiyor taksi?
Karşıya geçecek galiba, köprüye doğru gidiyor.
Sade Taksim olur mu Mahmut'um ya? Sade Taksim olur mu ya? Bir Anadolu yakasını da görsünler değil mi? He? İki köprü görmeden Taksim'e gitmek ne zaman adet oldu Mahmut? He? Yok yok, İngiliz değiller. Oğlan Hintliye benziyor. Kız... Mahmut, kız biraz tuhaf ya.
Sensin tuhaf. Terbiyesiz sensin tuhaf. Kime tuhaf diyorsun sen?
Abla?
Abla.
Abla tabii.
Elimin tersiyle göstereceğim ablayı şimdi sana.
Abi?
Abi tabii.
Terbiyesiz.
Türküz biz, Türk.
Abi baştan söylesenize, nereden bileyim ben ya?
Ya dolaştık biz öyle köprülerden.
Ve baştan söylese. Terbiyesiz. Demek bizi ta Taksim'e karşıya geçip Anadolu yakasından götürecektin öyle mi?
Abi siz şimdi gideceğiniz yeri söyleyin, ben sizi oraya bırakayım ha.
Bu ülke nasıl adam olacak?
Gideceğimiz yere ha, gideceğimiz yere.
Nasıl adam olacak?
Sen şu arabayı karakola çeksene. Senin şu İstanbul turu turist gezdirmeni biz memur beyler de bir dinlesinler.
Aynen. Aynen öyle. Oraya gidiyoruz.
Abi yapma gözünü seveyim.
Biz yapmadık kardeşim, sen yaptın.
Sen yaptın.
Biz yapmadık, sen yaptın.
Acaba benim nerem Hintli'ye benziyor?
Biz yapmadık, sen yaptın.
Ben Hintli'ye benziyorum ya.
Abi esmersin ya.
Açtım.
Biz yapmadık, sen yaptın.
Terbiyesiz. Çek şu karakola. Hintli sensin.